Da hızlı para ha. <coughs> Affedersiniz.
Aşağı Burki güzel oldu.
Oha amına koyayım ya.
Azat işte ben seni çekme diyorum ya.
Abi bu olmadı işte ya. üç, iki. Hadi abi. Bu kadar mı? Hadi abi. Hadi basıyorum. Hazır. Basıyorum. Basıyorum. Bastım amına. dokuz.
Ananı
Allah'ını sikeyim.
Aha Lego. Hey yürü lan. <laughs> Çok güzel oldu be. Ulan var ya, zarara gidiyordum, hemen topladık ha. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. <laughs> Uy nasıl sevindim. Hemen buydu.
Bir, bir M indirdim abla. Bir M verene korona aşısı yapıyorum. Mal elimde. Koççu gel. Aşı aşı. Ko- korona aşısı. Bir M. Koççu önündeyim.
Geçti. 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 Amına sikeyim geçti. Ananı sikeyim geçti. Zafer abi geçti. Zafer abi. Zafer abi geçti Zafer abi. Zafer abi sekize E abi. Zafer abi hayırlı uğurlu olsun abi. Zafer abi geçti amına koyayım geçti. Ananı sikeyim geçti.
Şu Draki'den bir V B alsam ya. Bu kadar mana potu harcadım. Bari şunun parası çıksa. Ananı
Uf, uf. Hiç başlamadan.
Değil lan.
Ee, Wolf'üm bitiyor. Aldım. Amına koyayım, ayaktakini aldım. Sikerler. Gidiyorum ben. Aa! Klip al burayı. <laughs> Yapıştır klibi. Dur alıyorum ben. Ee, nereden klip alıyoruz lan? Klip klip.
Gene İK'yı rezileceğiz diye uğraşıyoruz. Gel hadi abi hadi. İK'yı kurtaralım. <laughs>
Oo.
Ya attım kürünü.
Ne zaman alacak senin bu des?
Bu meşhur ama.
Abi des olun la bana bana alo. Partiye bak Emre Allah aşkına.
Oğlum gelsenize.
Ya bak.
Lan İK'yı kurtaracağız amına. Neredesiniz Vino? Katlıs.
Ya bırak yatsın meşler var diyor.
Ya siktirin gidin amına koyayım. Attım ton bırak at ton ya. Sikerim oynayacağınız oyunun anasını ya.
Ya valla. Oğlum sen salak mısın ya? Enes. Abi sen
Abi tamam Enes öldü de amına koyayım. Diğerlerine diyoruz ki Enes'i kaldırmaya geri döneceğiz amına koyayım. Hepsi dümdüz yürüyor.
Oturmuştu yani su Bora'ya. Bora ama bence tarla Bora daha güzel slottu. Daha yakındı. Biz bir ara suya da geçtik. Bizim tayfa bırakınca. Harbiden yapılmıyor. Bayağıdır izliyorum kanki. Droplar leş gibi. Sence nasıl? Kanka valla on yedi saat kırk dakika olmuş. yetmiş üç tane bus olmuş. Üst üste atmadım. üç gündür atıyorum ama. Şu an on sekize tamamlayıp gideceğim. Yarın da bir
Aha bak ne dedim? Direkt bus alacağım dedim, bus aldım abi. İlk kesimden bus aldım. R P R yapıp geleceğim, bus alacağım dedim, direkt aldım abi. Ya içim temiz ya. Vallahi billahi dedim ki direkt bus alacağım amına koyayım, direkt bus aldım. Tam kliplik yerdi ya.
Vega'da da mı var la Delos mafyası? Şaşırmam, normaldir. Niye olmasın? At tor, at tor, at tor ekibi sikin amına koyayım. Rivalimi alayım. At tor. Ya bir tor at abi be. Ha şimdi attı. Da boşa attı amına koyayım. Bir şey değmedi ki. yedi yedi Malis de yedi, tek yedi. Rivalimi alabilir miyim amına koyayım? Gel buraya, gel gel gel. Küçük dol, küçük dol, küçük. Kaseye girme. Kaseye girme Lofer. Lofer, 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 Lofer benim. Benim rivalim, rivalim, rivalim. Nereden çıktı ya salak ya? Shut up man. Fucking Saturday it's two, two P M. Ya Lofer ya, yapacağın işe koyayım ya. Amına koyayım, orada beş tane adamı bıraktım ki o adamı kesin rivalimi alayım. Geldin ta nereden çıktın amına koyayım, Battal Gazi gibi pat diye K S ile aldın elimdeki adamı, rivalimi aldın ya.
Matkap Serdar götüne girsin bu arada bu. İşte bu. Pavni hoş geldin bu arada. Teşekkür ederim Pavni için.
Of.
Of. Kaçamayacak salak. <laughs>
Boş ver kankaya baksana.
Bu kadar,
Sanki encir attım amına koyayım.
bu kadar da de demeye yiyeceğini düşünmemiştim ya. Adam tohum atamadı. <laughs>
Gel gel, buradakiler gelmiştir yine.
Gel gel.
Adam şaşırmıştır. Dexter'i mi? Hadi sağda sağda.
Gel gel sağa gelmişler, gel gel.
Gel.
Ben direkt zıbama giriyor. Oo geni açmış. Tam Priest'e direkt şey yap. Eli düşsün. Ben zaten birini düşürürüm.
Tamam.
Hazır. Hazır. Öldü abi. Öldü. Öldü. Manisa. Manisa. Öldü. Çepe çift. Seri seri. Doğan attılar lan. Bak kaç yedi lan o? Ben kestik ha. Yok ya ben şey yapamadım ya.